Bir varmış bir yokmuş. Akdeniz'in güzide ilçelerinden birinde eşsiz bir yaşam alanı oluşturulmuş diye devam etsek bunu sadece bir hikayeden mi ibaret sayardınız? Ama gerçek. Mersin Mezitli Soli'de muhteşem deniz ve doğa manzarasıyla 165 metrekare kullanım alanına inşa ettiğimiz 3+1 dairelerimizle hayal ettiğinizden çok daha fazlasını yaşayacaksınız. Hayatı, konfor ve teknolojiyle bir araya getiren bu yaşam alanının dışına çıkmak asla istemeyeceksiniz. Deniz, ana cadde, semt pazarı gibi temel ve sosyal yaşam alanlarına sadece 100-200 metre gibi kısa bir mesafe yürüyerek huzurla ulaşacaksınız. Yaşar Doğu, Doğu Caddesi'nde yer alan ve iki bloktan oluşan kaliteli yaşam alanlarımız, kendine has otoparkı, havuzu, çocuk oyun alanı ve etrafında yer alan AVM'leriyle hayatınızı konforlu hale getirecek. Armina İnşaat, kalite ve güvencesiyle ev sahibi olmak isteyenler için özenle inşa ettiğimiz dairelerimize 350.000 TL'den başlayan fiyatlar ve ödeme kolaylığıyla siz de sahip olun. Farkı ve konforu yaşayın.